Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde de radio butonları kullanacağız. Ne işe yarıyor diye baktığımız zaman böyle ödeme yöntemlerini seçmek istediğiniz zaman mesela sadece bir tane ödeme yöntemi seçebilirsiniz. İşte burada radio butonlar kullanılıyor veya cinsiyet seçimlerinde cinsiyetinizi seçmek istiyorsunuz. Bu tür durumlarda radio butonlar kullanılıyor. Hazırsanız gelin bir radio buton oluşturalım ve ekranda görelim. J radio buton buton 1 eşittir new J radio buton. Bunun içerisine de ne yazalım? Kadın diyelim. Hemen bir buton 1 nokta set bounds şöyle 30 30 100, bu da 30 olsun. Bundan hemen iki tane daha oluşturalım. Bu erkek olacak. Şöyle erkek. Bu da istemiyorum yazsın. Şimdi bakın arkadaşlar, hemen bunları düzeltiyoruz. Buton 2, buton 2, buton 3. Burası 70 olsun. Burası da 110 olsun. Hemen gelin frame'imize ekleyelim çerçevemize. Frame nokta add buton 3, frame nokta add buton 2, frame nokta add buton 1. Bir çalıştıralım, bir ekranda görelim yerleri nasıl olmuş. Gayet güzel. Bakın bunları seçtiğim zaman birden fazla seçmeme izin veriyor. Biz birden fazla seçmemesine izin vermemek için buradaki butonların hepsini bir grup haline dönüştürmemiz lazım. Onu nasıl yapıyoruz? Bakın şu şekilde yapabiliyoruz. Buton group bt diyelim. Bt btn eşittir new buton group. Bir buton grubu oluşturdum ve buton grubun içerisine bu butonlarımı ekliyorum. Btn nokta add Buton 3, btn nokta add buton 2, btn nokta add buton 1. Bakın çalıştırdığım zaman artık sadece bir tanesini seçebileceğiz. Bakın iki tanesini aynı anda veya üçünü aynı anda seçmemize izin vermiyor. İsterseniz gelin bir de bunun altına bir buton ekleyelim. Tıkladığımız zaman hangisinin seçildiğini bize konsolumuza yazdırsın. Öyle bir örnekle de dersimizi bitirelim arkadaşlar. Şimdi hemen geliyorum buraya. Bir buton oluşturuyorum. J buton, buton ya da buna BT diyelim. Eşittir new J buton BT nokta set bounds. Bu da ne diyelim? Bu da 30 olsun. 110'du. 40 40 mı arttırmıştık? 150 100 30. Bunun içerisinde ne yazsın? Gönder. Bunu da hemen frame'imize ekleyelim. Frame nokta add bt. Bakın çalıştıralım arkadaşlar. Bakın şu an tabi henüz action listener eklemedik. Bakın bir tane de hemen buna bir action listener ekleyelim. Bt nokta set action bt nokta action add action listener. Şimdi arkadaşlar biz önceki derslerde ne yapıyorduk? New action listener diyorduk. Bu şekilde kullanıyorduk. Bunun lambda versiyonu da var. İsterseniz bu lambda versiyonunu da burada görelim. Bu lambda versiyonu nasıl oluyor? Bakın şunları sildim. Değil mi? Şuraları sildim. Ya da komple silelim. Burada açılsın bu. E tire ok ve parantezlerimi açtım. Buraya da bir noktalı virgül koydum. İşte Action Listener bu kadar basit arkadaşlar. Yani lambda versiyonu bu kadar basit. Çok daha güzel, okunması kolay bir kod haline gelmiş oluyor. Buna hemen geliyoruz arkadaşlar. Bir print system out print line ile direkt kodumuzu yazabiliriz. İşte böyle önceki yöntemdeki gibi override etmenize gerek yok. Şimdi btn şu buton grubunu çekmemle btn nokta get selection yani seçilen nokta get action command. Şimdi gelin bunları bir set action command ekleyelim butonlarımıza. Şöyle buton 1 set action command. Yani ben bunu seçtiğim zaman burada ne döndürecek bana? Ben burada sadece K harfini döndürmesini istersem bana K harfi döndürür. Veya diyerek bunun içerisine de kadın yazabilirim. Bunu alıyorum hemen. Buton 2 erkek. Hemen buton 3. Bu da soru işareti döndürsün bana. Bakın çalıştıralım arkadaşlar. Bakın çalıştırdığım zaman kadın seçtiğim zaman kadın döndürüyor. Erkeği seçtiğim zaman erkek. İstemiyorum seçtiğim zaman da soru işareti bana döndürüyor. Evet arkadaşlar, bu dersimizde bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.